Başladı mı?
Hı.
Başladı. İyi mi? Tamam. Bak, telif yiyeceğiz. Kelepir yumurta. İki yeterli sanırsam. Buzdolabını göstermeyecek misin? Çok kötü bir kameramanısın. Şunu al, bunu kullan. <laughs> Tereyağı. Kelepir tereyağı kalmış zaten.
Şundan da atak.
Kaşar atacağız. Bak. Uf.
Oo baba. Bekle dur. Yumurta al 2-3.
İki tane aldım.
Bir tane daha kırak.
Kırak mı?
Hı. Mehmet'im yer misin?
Kelepir yumurta yapıyorum Mehmet'e.
Yok.
Mehmet'i de gösterelim.
Hı.
Anabolic. Oo.
Hayır, krema gitmez. Tamam.
Tamam, ben bakacağım Hasan'a bir daha.
Ketçap mayonez duruma göre girebilir.
Yok. Yumurtaya gitmez aga.
Evet, içeri gidebilir misin? Ne oldu? Bir şey mi alıyorsun?
Yok.
Başlattın mı? Tamam. Bak şimdi. Bunları aldım. Tost ekmeği alacağım. <laughs> Devam edelim. Tost ekmeği.
Oo.
Tost ekmeği. Şimdi bu var.
Bunu getir işte.
Bu var ama ben bunu açarsam poşete bağlayabilir miyim bilmiyorum.
Hı.
Yani kullanacağım ya, sonra geri buraya koymak için poşete koyacağım.
Poşete nasıl niye bağlıyoruz? Niye?
Nasıl niye?
Tamam, ben koyarım, getir.
Poşet var mı <laughs> onu da bilmiyorum.
Poşet buluruz. Hı.
Yapayım mı?
Gel.
Geçen seferkinin benzer noktaları olacak.
Şarkı açmayalım mı?
Açmayalım. Bu sefer bıçakla.
Kafa sallayayım mı sana?
Bıçakla değil, çatal.
Kafa sallayayım mı sana?
İyi şaka. Diye düşün. Fazla mı?
Yeter. Yok, yeter. Bu sıcakta da yumurta gitmez ki ya. Ama o kelepir olduğu için belki gidebilir.
Kelepir bir yumurta, dur.
<laughs> Enseyi, enseyi kes.
Kelepir yumurtaya bak. Enseyi kes. Bu eriye dursun. O sırada hemen. <laughs> Ne yapıyorsun? Hayır, ona çatal sürme.
Niye?
Aman diyeyim, annem çok güzel. <laughs> Bunda
Dilinle mi karıştırıyorsun onları sen?
şunu
Aman diyeyim.
sen birazcık az yedi.
Şunla. Bu da aynı etkiyi çizmiyor mu?
Hayır, çizmiyor. İzle.
Kötü bir kırıcısın ya.
Nerem kötü? Bu dökülür bu.
Ben tek atarım mesela ama yapmam yani.
Mehmet Şef'te de oluyor.
Mehmet Şef'te olmaz.
Şunu bile yapmıyorum yani <laughs> kendi dökülüyor. Güzel. Oo.
Oo. <laughs> Uy.
Bozma.
Uy. Çok sıcak ya.
Çatal.
Ben bir frutti mi içeyim? Tuz bu.
Tuz bol bol.
Pul biber gelir mi?
Pul biber gelecek.
Zerdeçal gelir mi?
Zerdeçal gitmez. Gitmez.
Green Knife Cajun var.
Kajun. Kajun gidebilir.
Cajun nedir ya tam olarak?
Kajun bak.
O ne?
Kajun'u göstereceğim ben sana. <laughs>
O ne?
Bu mu?
Hı.
Pul biber.
Pul biberinho.
Çoğu buraya gitti. Bozmaz.
Cajun. Green Knife Cajun.
Bunun makarası da buradan attı.
Bu ne hocam? Acı mı bu yani?
Hayır, bu çok muazzam.
Taşaklı bir şey mi?
Çok muazzam bir şey.
Yezid çocuğu.
Güzel. Patla.
Patla Tahsin.
Şurayı silebilir misin? Bezle.
Hem kameraman hem işçilik.
Ben de bak, ben çatal atacağım ya.
Ha, aynı anda.
O sırada bunu da herkes yapamaz.
Güzel. Bunu da herkes yapamaz.
Şimdi bunun altını kapatıyoruz.
Oo.
Bu çok kızdı şu an.
Kızsana. Şakası gelmeyecek mi?
Sen nereye çekiyorsun?
<laughs> Senin yüzün yok mu şey?
<laughs> Bunu doğruyorum. Bak bunu yapın evde. 5 kişi falan izler herhalde. Bu da bayat. Beni mi çekiyor?
Yok, seni ne çekeceğim. Bayat olması farklı bir tat katıyor ama. Makarası bu bence.
Bilmiyorum, bayatla yapmadım hiç.
<laughs> Niye şimdi bana mı denk geldi?
<laughs> Şimdi normalde ben 2 tane katarım tost ekmeği.
Biraz sıcak ya.
Evet, biraz sıcak, o yüzden katmayacağım.
O yüzden mi? Aman diyeyim.
Evet, şimdi izle.
Of. Ama altını açmadın.
Doğru dedim, <laughs> çok doğru.
Bekle. Kızsın.
Hayır, bu kızmış zaten.
Kızmış değil şu an. Dök.
Biraz daha yağ katmak lazım buna bu arada.
Evet, söndü. Ben sen... Ne haber?
Bunu da katacağım.
Video 10 dakika oldu aga.
Keseriz.
Para kazanacaksın he. Hadi yine iyisin.
Capcut, capcut gibi düşün.
Oo, fena koku var şu an.
Bana güveniyorsun. Bak şimdi. Buraya ne gelecek? Zenci editi gelecek. Arkama döndüm ya.
Tamam, şimdi yumurtayı paslıyoruz. Bir anda dök.
Of.
Bir anda dök.
Bir anda olmayacaktı aslında.
Bir anda dök.
Cajun in the world.
Şu an tost ekmeği inanılmaz az.
<laughs> Ne anlatıyorsun aga?
Bunun makarası budur. Kalın olacak.
İçer miydin? Beğendim beğenmedim adam gibi.
Beğendim.
Biraz hafif ananız çok sıcak.
Fokurdamalar başladı, altını kısıyoruz.
<laughs> Samimi video. Mehmet Şef.
Şimdi bu biraz kendi halinde pişsin. Sen yine kapat. Tesettür.
Onu biraz pişir aga, çiğ kaldı çiğ. Karnım ağrıdı ya. Bu ne ya?
O muazzam bir sos.
Hollandayız he.
Almanya'dan geldi.
Şunlar ne? Ayıptır sorması.
<laughs> Onu ben de bilmiyorum. Aman diyeyim. Kaşar da kaşar ha.
Ömerhan gelse şu yemeği yapamaz mesela.
Yapamaz oğlum. Bak. Kendi tarifi.
Ömerhan o kadar yemek yaptık. Volkanların evinde hepsini kendi yemedi mi?
Evet.
Bir tane Yusuf'un benim ağzıma verdi.
Ben ikram edeceğim. Yarı yarıya bölüşeceğiz seninle. Mehmet isterse vermeyeceğim.
İstemem dedi çünkü.
Evet.
Soruşturuldu soruşturuldu. Mehmet çık şuradan.
Oo. Sen tamam çekmiştir.
Omlet tarzı oldu biraz.
Aman omlet olacak tabii.
Nasıl omlet olacak aga niga ya?
Ya sen bir dur.
Onlar erimezse ben yemem he. Of var ya, koku harbiden muazzam ama şu an. Altını aç.
Sosisi unuttuk.
Onu halledeceğiz. Getir baba bana onu. Tut şu kamerayı, ben bir keseyim hemen onu.
Keseriz de poşet bulmak lazım.
Poşeti ne yapacaksın ya?
Burayı gösterme ama. <laughs>
Tahsin. Poşeti ne yapacaksın?
Bak bence bunu boş ver, zaten gitmez artık buradan.
Poşeti ne yapacaksın?
Poşete koyacağım kalan kısmını.
Niye? <laughs> Hepsini yemeyeceğiz ki. Ucundan yiyeceksin.
Olsun. Şimdi izle şimdi bakalım. Yazın. Şunları dolaba koyalım, işimiz.
Patlama yeri.
Of.
Aga olmamış.
Bak bunun altını açarsam ben bu yanar. Bunu kaldırabiliyordum aslında. Bak.
Oo, fenalık duruyor.
Evet, bu da erimiş zaten.
Şu ekmekleri çözemedim ama.
Kaşarını tabii. Ekmekler öyle bir lezzet katıyor ki. Buna salça da giderdi aslında. Salçayı unuttuk ya.
<laughs> Nasıl yaparız? Az bir dur.
Yeter.
Aga baksana.
Her şeyin bir dozu var.
Tamam.
Bu bitti. <laughs> Bu kadar. Bak şimdi.
Yarı yiyemem ben.
Yarı yiyeceksin.
Yok.
Ya yiyeceksin.
Ortaya koyalım. Yiyen yediği kadar yesin.
Alo.
He?
Alo.
Kim arıyorsun amına koy? Nerede?
Efendim. Alo. Efendim.
Arama.
Beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya.
Kapattım, annemin yüzünü kapattım az önce. Bunu bak yarı yarıya şey yapacağız.
Arama.
Buradan yenecek bir şey değil bu. Buradan yenecek bir şey olsa yer.
Yumurta tavada yenmez mi?
Ama bu ekmekli zaten. Buna ekmek süremezsin. Hep banamazsın.
Tamam hadi getir.
Ki bir de katı bu. Beni aramayın şöyle şeyler için.
Sana bir mesaj var.
Kimden?
Annenden. Oğlum onu kim yiyecek o kadar ya?
Ya yiyeceksin bak, kendini yedirtecek adeta bu. Sen rahat ol oğlum.
O kadar mı?
Baksana şu kaşarın klasmanlığı.
Of. Fenalık he.
Fenalık in the world. Bunu yemeyen
Eşcinseldir. Bir dakika onu benimkine bir sıkma hele.
tamam. Seninki olduğuna nereden karar verdin mesela?
Ben yine söyleyeyim. Güzel bir şey mi?
Çok güzel bir şey.
Bana kokusunu tadını söyle.
Bak dur, benden bakarsın tadına.
Yok ben öyle sevmem. Bana da dök ya. Etinden korkanın kemiğine.
Bu var ya, her şeyle çok güzel giden bir şey.
Yumurta yemekte ikinciyim. Gerisi de öyle şey işte.
Uf.
Of.
Uy.
Tamam ki. Tamam.
Kameramanlığım biraz kötü gibi geldi bana ya.
Ya aynı açıda alamıyorum. Bensiz korkarım. Bensiz olmam korkarım. Uy, aynı zenci edit mi geldi yine? Arama beni böyle şeyler için.
Buraya yine aynı editi yapsın.
Bitireyim mi videoyu? <laughs>
Anneme bir fotoğraf göndereyim. Gel.
Ne gel?
Gel selfie atacağız.
Yok, beni alma.
<clears throat> Gel.
Beni beğenmezler. Beni ne yapıyorsun? Eşcinsel. Beni niye alıyorsun? Anneni çekiyor gibi oldum ya. Yumurtan soğuyor.
<laughs> Bildirim oradan geliyor.
Yumurtan soğuyor. Oo, fena bitiş. Ah. İyi çalışıyor mu bunlar ha?
<laughs> Of.
Oo.
Bak. Harbiden beğenmezsen ben yiyeceğim.
Bitirelim mi hocam videoyu?
Hayır, yiyeceksin daha ya.
Nasıl? Ön kamerayı nasıl çevireceğiz? <laughs> Siktir. Selamlar ver. Benim frutti versene ya şuradan. Şuradan benim frutti versene ya.
Bir saniye.
Senin kamera misali mi oldu? Benim frutti versene ya şuradan.
Bekle ya. Sen de gözükmekle gözükmemek arasındasın ama olabilir.
Zenciyim çünkü. Beğendin mi?
Sen de varla yok arasındasın ama makara benim öyle. Beni arama böyle şey.
Oo.
Güzel mi? Harbiden adam gibi söyle.
Alamadım, bir dakika.
Kaç lira verirsin buna dışarıda?
Mertcan var mısın sen? Ne oldu, bir anda mukbang'e mi döndü video? Arkaya şarkı açmayacak mısın yani? Ben sizi.
Hayır. Bak. Yedin mi sen?
Tamam. Seni bekliyorum. Bu sosun nasıl ne sos yani bu? Mayonez mi bu?
Bu kadar güzel bir şey yedin mi daha önce?
<laughs> Abartı amına.
Ciddi söylüyorum, çok güzel değil mi? Yapar mısın bunu evde malzemelerin olsa?
Bende kajunlu o sos yok, öyle söyleyeyim. Bende bir yumurta var aga, bir pul biber var.
Kajunun tadını aldın mı?
Hiç alamadım ya.
Nasıl alamazsın? Gel benden ye.
Güzel.
Harbiden güzel. Buna güzel değil diyemezsin.
Harbiden güzel.
Ömer abi.
Gitsek adalara mesela. 25 lira omlete vereceğini bana verirsin.
Buna 25 lira.
Tamam, verir miydin vermez miydin yine?
30 lira verirdim ben buna.
25 vermezdin ama.
Kendim yapabilmeme rağmen 30 lira verirdim.
Ama 25 vermezdin.
25 vermezdim. 30 verirdim. 30 desinler tamam. Kaşarlı kısımdan da alalım.
Okey oynarken mesela sarar mıydı bu yumurta?
Okey oynarken yumurta sarmaz diye düşünüyorum. Uf oğlum ben neyim ya?
Harbiden güzel yani, aç karnımı doyurdun hasta halimle. Hayırlara vesile oldun.
Teşekkürler. Allah'ım yarabbim ya. Annen her sabah bunu yapsın istemez miydin?
Hele bana bir peçete ver bakayım. Yok. Ben yumurta sevmem dostum normal şartlar altında.
Bunu yersin ama.
Yemiyor muyum?
Yersin yani. Verseler yersin. Arar mısın bunu? Bir daha bundan sonra. <laughs>
Bundan sonra hep sendeyim her sabah.
Tahsin abi gel bana şu kelepir yumurtadan yap der misin?
Ömerhan bak öyle anemonda pasta yapmaya benzemiyor.
Ömerhan!
Erkeksen gel burada yumurta yap.
Ya senin yaptığın yumurta da affedersin.
Yok yani.
Terbiyem müsaade etmiyor. Aman diyeyim.
Bir yumurta yaptın.
Doğum günümde yaptığın yumurtayı ben yemedim lan.
Ben de yemedim. Bir yumurta yaktı. Ağzında efendime söyleyeyim one more cigarettes. Evin içinde Volkanların mutfakta.
Volkanların evi adeta kelepir eve çevirdin. Değerini düşürdün Volkanların evi.
Ekmek vardı, ekmek kalmadı masada. Elini attığı gibi bitti yumurta.
Volkanların köfteci Yusuf sosunu da bitirdin.
Baklavayı da açtın. Babasının pafını da çalıyordun babası götürmese. Volkan'ın kuşuna terbiyesizlik yaptın. Bu ne hassiyetsizlik hem de Kürt ya.
Volkan'ın kuşunu kaçırma planını biliyor musun?
Biliyorum. Volkan'ın odasının pavyon olduğunu biliyor musun? Volkan'ın monitörü biliyor musun? Volkan'a benziyor. Şurada 5 lira olmuş. Bu üstüne kattığın sos mayonez bildiğin.
Hı.
Onu öncelikle bir söyleyeyim.
Mayonezle gram alakası yok. Bunu ayrıyeten bir ye istersen sen. Mayonez de var. Mayonez de yiyebilirsin ayrıyeten.
Yok, sevmem.
Çok güzel bir sos. Tavukla falan muazzam gidiyor.
Hava şu an sıcak mı yoksa ben hasta olduğumdan mı bir sıcaklık var?
Sıcak.
Şuna bakar mısın ya? Anabolik testosteron. Kaşar biraz bozmuş ama bu sıcakta.